Hazreti Mevlana iftar yemeğine hoş geldiniz, safalar getirdiniz. otuz kişilik. Selamünaleyküm. otuz Nisan iki bin yirmi iki e, iftar sofrasını hazırlıyoruz. Bugün üç yüz kişilik iftar yemeğimiz var efendim. Hazreti Mevlana diyor ki, güneş gibi şefkatli, yer gibi tevazulu, sahabetten dolu ol diyor. Gece gibi günahları, hataları örtücü ol diyor Hazreti Mevlana. Bu topraklara nice hizmetlerde bulunmuş. Şah Celal diye bir evladını buraya göndermiş, İslamiyet'i burada tebliğ etmiş. Bu kapımıza gelen değil, kalbimize vuran buyursun diyor Hazreti Şems-i Tebrizi Hazretleri. Gönül sofrasını, kalp sofrasını ta buralara kadar açan bu sofra sahibi Konyalı güzel insanlara buradan selam, saygı, muhabbetlerimizi sunuyoruz. Allahümme ya Rabbena tekabbel siyamena. Hasreten Türkiye'yi ve ümmeti Muhammed'i sıhhat ve selamet huzur üzere daim ve baki eyle. Amin.